İşte İstanbul gecelerinden ünlü manzaraları.
Mustafa Ceceli neden transparan giydi?
Aşkım ben sana söyledim bak yani.
Ve yeni enişte neden bu kadar gergin?
Canım sağ olun. Hadi.
Biraz konuşalım isterseniz Vural Bey.
Güzelim hadi görüşürüz. Sağ ol.
İstanbul geceleri çok renkli, İstanbul geceleri çok hareketliydi. İşte gecelerden kameralara takılanlar. Oyuncu Sercan Badur doğum gününü sahne alacağı bir partide kutluyor.
otuz beşten gün aldım, otuz dördü doldurdum. Ee, hediyeleri henüz açacak bir vakit bulamadığım için inan bana şu an hiçbir hediye almadım ama e, hediye dediğin şey zaten insanın, arkadaşlarımın geliyor olması benim için en güzel hediye zaten, öyle diyelim.
İki sezondur rol aldığı Sandık Kokusu'nda popçu Mert Melih'i canlandıran Sercan Badur'a artık sahne teklifleri geliyor olması eğlenceli.
Bir dizide şarkıcıyı canlandırıyorum. Ee, markada çalışan bir arkadaşımız, e, madem öyle Sercan Badur geliyor, o zaman lütfen bu gecenin e, şarkıcısı olsun. Geceyi şarkılarıyla süslendirsin, güzelleştirsin diye.
Sohbetin ardından eğlenceli şarkılarla sahnede Sercan Badur.
Bana zarlar gibi kaderim bitmek bilmeyen oyunu. Şaşı ve genç ise, sevdiğim güzeli genç ise, gönül ıslanmaz kalbim işte.
Bir davetten Berkatan'la sevgilisi Sude Zülal Güler çıkıyor. Romantik yakışıklı böyle öpüyor aşkını. Ufukta bir evlilik var mı diye soruyoruz gençlere.
Ben aile kurmak istiyorum. Ee, o da, <laughs> o da nasip olursa yakın zamanda neden olmasın?
Neden olmasın?
Geçtiğimiz hafta evlenen İrem Helvacıoğlu, Ural Kaspar çifti düğünden sonra ilk kez gecelerde. Damat Bey'in düğün gecesi garip tavırları çok konuşulmuştu.
Heyecan var mı? Yok.
O garip tavrı devam ettiriyor damat bey. Muhabirlere güzelim diye hitap etmesi şaşırtıyor.
Canım sağ olun. Hadi.
Biraz konuşalım isterseniz Vural Bey.
Güzelim hadi görüşürüz. Sağ ol.
Nikah sonrası röportajdaki enteresan sözleri de soruyoruz çifte.
Düğün röportajında da heyecan yok dediniz ama çok yanlış yerlere çekildi. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Berrak Tüzünataç kırkıncı yaş gününü kutladı geçtiğimiz hafta.
O geceye gidiyoruz. Yakın arkadaşı Özge Özpirinççi ve eşi Burak Yamantürk'le çıkıyor kutlamadan. Elinde pasta var başarılı oyuncunun.
Berrak kırk yaşına bastı.
Evet. Kutlarız. Elinizde pastayla da gördük sizi Özge Hanım.
Mercan'a
Biraz konuşalım.
Pasta Özge Özpirinççi'nin kızı Mercan'a gidiyor.
Evden çıkarken dedim ki Mercan dedim, Berrak'ın doğum günü bugün dedim. Mercan'ın doğum gününe gidiyorum dedim. Mercan dedi ki parti var dedi. Evet dedim parti var, pasta yiyeceksiniz dedi. Evet dedim pasta yiyeceğiz. Ben de pasta istiyorum, ben de geleceğim dedi. Kızım dedim sen gelemezsin.
Siz aldınız herhalde.
bu pastayı Mercan'a götürüyorum.
Fırat Çelik'i görüntülüyoruz gecelerde. Başarılı oyuncu Kızılcık Şerbeti'nde canlandırdığı takıntılı adam Cemal karakteriyle sosyal medyanın gündeminde.
Vallahi ben de bilemedim. İçinden bir canavar çıkacak gibi takıntılı bir, bir biri. Bakalım ya, ben de vallahi heyecanla bekliyorum.
Kıvılcım'la buluşmak için hiçbir fırsatı kaçırmıyor resmen.
Cemal Bey.
Çık dışarı!
Esra Bilgiç, Faruk Sabancı çifti yemekten çıkıyor.
Her şey yolunda.
Esra Bilgiç'e ilişkinin evliliğe gidip gitmediği ve Hande Erçel'le olası akrabalığı soruluyor.
Hande Hanım'la da görümce oluyorsunuz aslında ama görüşüyor musunuz peki? Pardon. Çok teşekkürler, sağ olun.
Mustafa Ceceli'nin doğum günü kutlamasındayız. Arda Turan kutlamanın konuklarından.
Kendisi çok sevdiğim bir dostum. Çok da değerli, kıymetli bir sanatçı. Birçok şeyi beraberinde yapabilen bir insan. Ben onun kıymetini çok biliyorum. Özellikle evde.
Az sonra eşi Aslıhan Doğan Turan da geliyor.
İyi ki doğmuş. Buradan da kutlamış olayım. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Kutlama yapacağız. Küçük bir kutlama.
Mustafa Ceceli ile eşi Selin İmer oldukça dikkat çekici görünüyor. Mustafa Ceceli kırk dört yaşına giriyor.
Seneler bir bir geçiyor. Şaka maka kırk dört oldum. Ee, zaman su gibi geçti.
Selin Hanım'ın sır gibi sakladığı bir hediye olacak Mustafa Bey'e.
Yok, söyleyemem onu.
Benim bile haberim yok şu anda, bir dakika.
Daha vermediniz mi?
Çünkü yarın aslında.
Yok, yok.
Yarın.
Aslında Gün sabah.
Hediye de yarın verilecek.
Evet, hediye de yarın. Aynen.
O zaman Mustafa Bey, bir beklenti var mı?
Yok, hiçbir beklentim yok.
Değişik bir şey, aklına gelebilecek bir şey değil.
Gelelim transparan kaza. Mustafa Ceceli o gece çok cüretkar.
Aşkım ben sana söyledim bak yani.
Ben kravat taktım, Mustafa transparan giydi. Bu sene bir değişiklik olsun dedim.
Biraz köşe.
Evet, birazcık ters köşe oldu.
Ay Allah'ım, başlıkları hayal edebiliyorum. Transparan Mustafa diye, <laughs> tamam mı ya?
Hayat.
Doğum gününe bir manşet atsa ne atardı acaba?
Vallahi kırk dört oldu çocuk diye atardım başlığı da yani şu an.
Sahne arkadaşı Özkan Uğur'un kaybından sonra kısa süre önce de kızını toprağa veren Mazhar Alanson'u eşi Biricik Suden'le yemek çıkışı görüntülüyoruz. Üst üste yaşadığı kayıpları kelimelere dökemiyor.
Vallahi zor. Pek öyle kelimelerle ifade edilecek gibi değil.
Kesinlikle.